Koş koş.
Ayşegül. Ya istersen sınıfta pek belli etmeyelim. Şimdi arkadaşlar...
Olur. Hem ben zaten çok utanırım.
Ben de. Yani şimdi arkadaşlar bakar. Ondan sonra...
Sonra gülüşürler.
Ama bak sakın yanlış anlama. Saklamak istediğimden değil.
Yok yok canım, ben yanlış anlamıyorum. Hem ben de zaten aynı şeyi düşünmüştüm.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Buyur.
Tamam. <clears throat>
Ve işte karşınızda okulumuzun birbirine en çok yakışan çifti Ayşegül ve Selim. Ya. La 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 la. Buyurun şöyle sıranızı alayım. Buyurun buyurun. La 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 la.
Hadi ya. Alkış alkış.
Ne güzel yapmışlar.
Alkış.
Darısı başıma. Ay ne romantik. Aa, ne yapıyorsun?
Sakarsın kızım sakar.
Bu ne gürültü?
Çok pardon acıdı. Tamam iyi.
İlim irfan yuvası burası, çocuk yuvası değil.
Kalbe bakar mısın, bizim için yapmışlar.
Okul burası, okul.
Ağır olun abicim be.
Dersimiz neydi bizim? Biyoloji değil mi? Durun tahmin edeyim. Bitkilerde fotosentez. Ya da hayvanlarda kalp nasıl çalışır? Ha?
Göstereyim ben sana nasıl çalışır.
Selim.
Göstereyim bence ha?
Ya Selim dur yapma. Dur diyorum.
Şşt, durun yavrum, ayrılın ayrılın. Ne yapıyorsunuz burada? Ayrılın. Ne oluyor yavrum burada? Ne yapıyorsunuz?
Vallahi bizi bilmem de bazıları sınıfta düğün yapıyor.
Ne düğün yavrum? Yani 2 dakika derse geç kaldım. Hemen düğün dernek kurmuşsunuz. Aa, ne kadar meraklısınız böyle eğlenmeye ya. Geç yerine geç. Geç hadi.
Selim gel.
Geç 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 geç.
Gel canım.
Bak bak geç. Geç yerine. Geç yavrum geç. Geç sen de. Geç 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 geç. Yavrum Tuğçe nerede?
Uf hocam bilmiyorum ki. Birlikte girmiştik sınıfa.
Ama şu güllü sırayı görünce kaçtı.
Hangi sırayı?
Güllü hocam.
Evet çocuklar. Var mı bu formülle alakalı sorusu olan?
Hocam! Çok pardon Toygar.
Ne gülüyorsun?
Ben mi güldüm?
Bak bir de yalan söylüyor. Varsa bir derdin gel dışarıda paylaşalım kozlarımızı ha.
Paylaşalım.
Selim yapma. Selim.
Dur Toygar evladım. <laughs> Hiçbir yere çıkmıyorsunuz. Tamam mı?
Vallahi bana uyar. Burada da hallederim de kız arkadaşı var yanında, rezil olmasın.
Bir dakika bir dakika. Sen kimi rezil ediyorsun bakalım ha?
Seni.
Aman aman evladım yavrum, tamam tamam. <laughs> Çocuklar burası okul, boks ringi değil. Yapmayın böyle. Buraya bilgi öğrenmeye geliyorsunuz. Birbirinizin kafasını gözünü yarmaya değil. Değil mi çocuklar? Hadi geçin bakalım.
Çok doğru söylediniz hocam. Kavgasız toplum istiyoruz.
Evet.
Ya bak gördün mü?
Evet evet istiyoruz.
Hadi evladım. He?
Kusura bakmayın geciktim. Okulumuzun ısıtma problemine çözüm bulmakla meşguldüm de.
Aferin yavrum sana. Aferin. Gördünüz mü?
Tuğçe ne yapıyorsun? Sus sonra anlatırım.
Arkadaşınız okulumuzun menfaati için bilimsel çalışmalarda bulunuyor. Siz ne yapıyorsunuz? Birbirinize didişip vaktinizi boşa harcıyorsunuz. Örnek alın biraz, örnek. Hadi. <laughs> Hadi oturun yerinize. Hadi, hadi yavrum. Hadi oğlum. Hadi evladım.
Ne oluyor ya?
Ne var? Oturamaz mıyım? Tapulu malı mı bu sıra? Hocam! Bu ülkede istediğimiz yerden dersi dinleyebilme özgürlüğümüz yok mu? Öyle değil mi?
Var yavrum var, olmaz mı? İşte geleceğin örnek Türk kadını. Çocuklar hepiniz arkadaşınıza örnek alın. Ne yapıyor? Kendisi okulumuzun menfaatleri için çalışıyor. Bilimsel deneylere katılıyor. Ülkesinin menfaatleri ve halkının hakları için savaşıyor. Tuğçe'ye kocaman bir alkış. Ah!
Çok pardon, çok pardon.
Rüya her zaman yap, her zaman.